Adam tarikatı şeyi sürekli böyle milli güvenlik sorunuymuş gibi anlatıyor. Osmanlı'dan tut da geri zamanlarda hep böyle sorun çıkaran oluşumlar olarak anlatıyor. Hani zararlı cemiyetler filan hep böyle anlatılıyor. Haklı olduğu bir kısım var ama böyle değil. Böyle değil, her zaman böyle değildi. Osmanlı'nın hamurunda tarikat tasavvuf yok mu?
Var.
Şeyh Edebali Hazretleri, Ertuğrul Gazi'nin Osman Gazi'ye vasiyetini anlatmıştım, hatırlıyorsunuz değil mi? Hazret ne buyuruyordu?
Hocanın.
Evladım beni kır, Şeyh Edebali'yi kırma. Hani bak beni kırarsın üzülürüm ama Şeyh Edebali bak o Hazret bizim boyumuzun ışığıdır. Onun terazisi dirhem şaşmaz. Beni kırarsın üzülürüm de Hazreti kırarsan senin tarafına bakmam diyordu. Bak tarikat tasavvuf Osmanlı'nın hamurunda olan bir şey, doğru mu?
Evet.
Şekil yani bildiğimiz şeyler. Biraz beriye gelirsek Hacı Bayram Veli Hazretleri hangi zaman? İkinci Murat zamanı değil mi? Hatta Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne de işte bunlar var ya devlete baş kaldıran işte böyle zındıklar falan diye laf çıkartmışlardı. Hacı Bayram Veli Hazretleri hakkında. Bu sultanla tanışmasına vesile oldu. Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni alıp şeye götürdüler saraya, bir sınav ettiler. Bu ne zındık mı yoksa hani büyük bir zat mı diye. Şeyhülislamlar, alimler, ulemalar heyet toplandı, sınav ediyor Hazreti. Finalde şu kanaate vardılar. Bu günümüzde eşi benzeri az bulunan bir zattır diye karar verdiler sonunda. Ama bu iyi bir şeye vesile oldu. Hak şerleri hayra erler denir ya. Hani şiirde. Hakikaten böyle. Hani 2. Murat'la tanışmasına da vesile oldu. Daha o zaman İstanbul'u alamamışız. Gel yani 2. Murat'ın da derdi. İstanbul böyle duruyor, alamıyor, dert oluyor içine. Ya biz bunu ne yapacağız, ne edeceğiz? Hazret'le de bu vesileyle muhabbeti oldu. Hacı Bayram Veli Hazretlerine soruyor biliyorsunuz muhabbeti. Ya diyor pirim hani biz bunu alamıyoruz, nasıl alacağız, bize nasip olur mu olmaz mı derken Hacı Bayram Veli Hazretleri ne diyordu? Sultanım dedi, İstanbul'u alacağız almasına da dedi. Bunu ne siz göreceksiniz ne ben göreceğim. Ama şu Beşik'teki sabıyla şu arkamdaki köse var ya dedi. Onlar görecek bunları dedi. Beşik'teki sabı Fatih Sultan Mehmet Hazretleri bu arada. Arkasındaki de Akşemseddin Hazretleri. Bunları biliyorsunuz, bunlar yakın tarihimiz. Akşemseddin Hazretleri ile Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin durumunu biliyorsunuz. Her zaman yan yanaydı değil mi?
Evet.
Her zaman ayrılmadılar hiç. Hatta tarikat dersi istemişti. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri hocasından Akşemseddin Hazretlerinden tarikat dersi istedi, vermedi. Bak dedi hani biz bu ilimleri biz size verirsek dedi sultanım, siz dünya hükümranlığı görevindesiniz. Yani burayı idare etmekle işiniz şu anda o. Eğer biz size bu ilimleri verirsek siz bunun tadını alırsanız siz dünya hükümranlığını koyar gelirsiniz diyor. Yani o zaman devletin başı bozulur, olmaz. Sizin göreviniz iyi deyip vermemişti. Bu arada cahil cühela mı gerici yobaz mı Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri?
Hayır.
Şöyle anlatayım. İlber Hoca'nın tabiriyle bile günümüzde bile böyle entelektüel bir kimse bulamazsınız diyor. Şimdi gerici yobaz mı sizce? Bak günümüzde bile böyle entelektüel birisini bulamazsınız diyor. Hatta İlber Hoca'nın, hatta Celal Hoca'nın da öyle, en çok sevdiği, Celal Hoca'nın daha doğrusu en çok sevdiği padişahtır. Diğerlerinin hepsine gömer Celal Hoca, bir tek şeyi ayırıyor içlerinden.
Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri gerici yobaz mıydı? Hani hiçbir şeyden anlamıyor muydu? Hatta daha sonra da Şeyh Vefa Hazretlerinden tasavvuf dersi istedi. Hazret de vermedi aynı sebepten. Hani siz dünya hükümranlığını koyar gelirsiniz, işler karışır, devlet düzeni komple karışır diye vermedi. Şimdi bu adam gerici yobaz mı? Hiçbir şeyden anlamıyor mu? Ne bu olay ne? Her zaman böyle değildi. Daha sonra karıştı. Osmanlı'nın son döneminde. Biraz geriye gidelim son dönemine gelmeden. Sultan Alparslan imanı belli, itikadı belli, doğru mu? Hanefi Maturidi çizgisinde İlahi Kelimetullah davasında yine aynı dönem Ahmet Yesevi Hazretleri. Sorsam Ahmet Yesevi Hazretleri'nin sıfatını bilebilir misiniz? Ahmet Yesevi Hazretleri aslında hepimizin manevi ekmeğini yiyoruz biz Hazreti. Farkında değiliz sadece. Piri Türkistan'dır. Yani Türkistan'ın piridir. Yani Türklerin Müslüman olmasında, yani senin benim Müslüman olmamızda Hazretin çok payı vardır. Öyle söyleyeyim. Bir Fatiha okursunuz belki diye söylüyorum yani bunları. Çok uğraşmıştır. İslam'ı hakikaten Türklerin Müslüman İslam'la kavuşması. Hazret tatlı tatlı anlata anlata piri Türkistan'dır yani Hazret. Hakikaten. Türkistan'ın piridir. Düşün. <clears throat> O zamanlarda da böyleydi bak. Daha ileriye gidelim. Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri dönemine gidelim. O zaman kim vardı? Beşiktaşlı Yahya Efendi Hazretleri vardı. Aynı zamanda Kanuni'nin süt kardeşi. Bak dikkat ettiniz mi? Osmanlı Osmanlı olduğu zamanlarda hep alim ulema, evliya yanındaydı. Ve hep alim ulema, evliya hürmet ediliyordu. Bir keresinde Beşiktaşlı Yahya Hazretleri mektup gönderiyor. Sultanım haberiniz olsun, size saltanat haram oldu, yediğiniz haramdır, içtiğiniz haramdır, giydiğiniz haramdır. Ha, bunu aynı zamanda süt kardeşi Beşiktaşlı Yahya Efendi Hazretleri Kanuni'nin süt kardeşi. Kanuni bunu okuyunca zaten beti benze attı. Kanuni kanun çaldığı için Kanuni değil, biliyorsunuz değil mi? Çok iyi kanun çalardı, o yüzden kanun. Hayır, yaptığı her işe fetva alırdı. Allah kitap Kur'an sünnet hassasiyeti çok üst safhada bir adamın tavrı değil midir bu?
Evet.
Ya o ismi bile kanun yani, her yaptığı işin fetvasını alırdı. Görünce böyle bir şey eli ayağı titredi zaten. Nerede hata yapıyorum ben diye. Koştur koştur Hazretin yanına gitti. Ya dedi abi, öz kardeşi ya, süt kardeşi ya, öz kardeşi olmasa da süt kardeşi abi diyor, hani ben nerede yanlış yaptım, hani niye bana saltanat haram oldu, niye böyle diyorsun? Sen dedelerin yapmadığı zulmü yapıyorsun dedi ya. Konuşmalara bak ya, muhabbetlere bak. Sen bak şeyden gayrimüslimlerden cizye alıyorsun diyor. Cizye alınır biliyorsunuz, ayette var. Yüttül cizye tanyedim ve hum sahirun. Alçalmış bir şekilde cizye verirler. Yani İslam diyarında yaşıyorsa adam ve kendi dininde kalmak istiyorsa ücretini verir. Çünkü Müslümanlar askere gidecek, bizimki burada keyif çatacak. Oldu canım. Ücretini verir. Müslümanlar zekat verir, cizye verir. Gayrimüslimler. Onu da şöyle vermese, al lan al paran kadar konuş diyemez. Alçalmış bir şekilde verecek. Destur çekeceksin yani. Cizye topluyor, bu hakkı. Tamam ayette de geçiyor da.
Sen diyor kontrol etmiyorsun ki diyor. Adamlar ben her sene kontrol etmeden gidiyorsun. Ölmüş adamdan vergi borcu, ölmüş adama vergi borcu çıkarıyorsun diyor. Bu senin yaptığın zulmü dedelerin yapmadı diyor. Anladın mı ne demek istedim? Bak Müslümanın hakkını değil gayrimüslimin hakkını savunuyor. Fark ettiniz mi? Osmanlı işte bunlar manevi mimarları. Anlamadığınız konu Osmanlı Osmanlı olduğunda bu alim ulema evliya hep yanındaydı. Daha sonra Osmanlı'da dava şuurları bozuldu. Son 200-300 senede işler karıştı.